Araba sesi midir? Hiç kimse gitmiyor bu arada. Hiç kimse. Bak kaç dakikadır kayıttayız. Kimse gitmiyor. Neyse şu aşağı inince açarım bir daha kamerayı. Şimdi bir arabaya bindik. Böyle gidiyorum. Almasaydılar büyük ihtimal ıslanırdım. Iska ჩვენი თურქები ყოფილან იქა. წინ წინ.
კი, იყვნენ.
300 წელი.
300 წელი, ო.
წელი. ბატონობდნენ თურქები ახალციხეს და მესხეთის ჯავახეთს. ახალციხეში თქვენი ფაშა იჯდა აქ, თურქეთის ფაშა.
ფაშა.
300 წელი. დიდი ხანია, აი ესე.
Abi an itibariyle geldik. Şu anda Ahıska'dayız. Buradayız. Şurada kale var. Şöyle bir turlayalım abi. Bakalım etrafa. Paramızı bir bozduralım. Şurada change yaptırdım. Yaptıracaktım daha doğrusu. Dedi ki ismim dedi İngilizce değil dedi de pasaporttaki ismimizi beğenmediler. Şimdi başka yere yönlendirdiler beni. Parayı değiştirelim abi, bir şey yapamıyoruz ya. Bir şuraya gireyim arkadaşlar, paramı çevireyim. Abi bizim paramız gene yok burada ya. Bir sorayım hele. Lan keşke kapatmasaydım kamerayı. Burayı da kabul etmedi bizim Türk parasını. Anlamadım gitti. Herkes yukarıya gönderiyor. Bir bakalım. Ha bu ne la? Gamarjoba.
გამარჯობა.
Buradan çok güzel gözüküyor ha. Şu tepeye mi çıksak acaba? Yoruldum ya çantayla. Burada kimse yazıyor. Sanırım burası. Bir değiştirmeye çalışacağım. Kamerayı da kapatalım. Çıktım şimdi oradan. Abi resmen soygun ya. Burada da böyle bir yer var. Lari 10 lira, 11 lira değil mesela 100 lira verdiğiniz zaman 10 lari ya da 11 lari vermeleri gerekiyor. Hadi bir lariyi de boş ver. 10 lari vermeleri gerekiyor. Bana 7,5 lariden bozdular. La bak bu bölgede tek burayı bozuyor Türk parasını. Yani o kadar baktım bulamadım. Burayı tarif ettiler herkes. 10 lari şey yani 100 lira verdim, 7,5 lari verdiler. Resmen soygun. Diyorum ki Gürcüce dedim tabi. Bizim parayı iyice pul ettiniz dedim. İyice iyice yani iyice düşürdünüz dedim yani. Bravo dedim. Jacobs abi bir lari. Bir lari. Ertili. Ulan bir lari iyiymiş lan. Ha. Gamarjoba. Bir tane de böyle börek gibi bir şey aldım. Bir tane de kahve aldım. Şunların ikisine 1 lari 20. Ya 20 kuruş yani. 1 lira 20 kuruş gibi düşünün. Öyle bir para verdim. Bence iyi.